Beş için bir olalım. Biz gücünü birilerinden değil, birbirinden alan kardeşler topluluğuyuz. Bugün T V beşin desteğinize ihtiyacı var. Çünkü hassasiyetlerinden dolayı reklam imkanı sınırlı. Bir kalemde milyon dolarlar bağışlayan iş adamları ya da oluk oluk ilan veren kamu firmaları da yok. Tek gücümüz, tek güvencemiz sizlersiniz. Gelin beş için bir olalım diyoruz. T V beş için hep beraber. Sesi kısılanların sesi, susturulanların nefesi olalım diye. Dikilen fidanlar büyüsün, dallara su yürüsün diye. Tomurcuklar çiçek açsın, kışımız bahar olsun diye. Ekranımız kararmasın, ışığımız sönmesin diye. Gelin beş için bir olalım. Kutuplaştıran değil, kucaklaştıran, her şart altında hakkı haykıran bir ekran için. T V beş için.
T V beş nedir biliyor musunuz? Bütün batıla hizmet edenler karşısında tıpkı Hazreti Hamza Radıyallahu Efendimiz gibi tek başına bütün bir orduyu geriye püskürten şekilde cihad eden ülkenin en kıymetli varlığıdır. Bu sözümü unutmayın.
Haydi bir olalım, birlik olalım, destek verelim. Gelin beş için bir olalım.